Tarih Şubat 1989. Moskova'da hava -20 derece. Gökyüzü gri, binalar gri, insanların yüzleri gri. Demir Perde'nin en soğuk, en kapalı günleri. Henk Rogers adında Hollandalı bir oyun yapımcısı, Ukrayna otelindeki odasında volta atıyor. Kalbi yerinden çıkacak gibi çarpıyor. Camdan dışarı, aşağıda bekleyen siyah Volga marka arabalara bakıyor. O arabaların içinde KGB ajanlarının olduğunu biliyor. Henk Rogers bir casus değil, bir diplomat değil, bir asker hiç değil. O sadece video oyunlarını seven bir iş adamı. Ama o gece hayatı pamuk ipliğine bağlı. Çünkü o gün davet edilmediği halde Sovyet hükümet binasının kapısını çaldı ve içeri girdi. Rus devletine ait olan bir şeyi almak istiyor. Nükleer bir sırrı ya da askeri bir planı değil. Dünyayı ele geçirecek bir yazılımı istiyor. Adı Tetris. Hoş geldiniz. Burası Mikro Hikayeler. Bugün çocukluğumuzun o masum oyununun aslında Soğuk Savaş'ın en gerilimi yüksek casusluk operasyonlarından biri olduğunu konuşacağız. Ekranın tepesinden düşen o bloklar sadece bir oyun değil, Sovyetler Birliği'ni içeriden çökerten bir virüstü. Hikayemiz o otel odasından 5 yıl önceye, 1984 yılına gidiyor. Alexey Pajitnov adında genç bir bilgisayar mühendisi Moskova Bilimler Akademisi'nde çalışıyordu. Görevi yeni üretilen Sovyet bilgisayarlarının yapay zeka kapasitesini test etmekti. Ama Alexey sıkılıyordu. O dönemde Moskova'da hayat zordu, renksizdi ve baskı altındaydı. Alexey bu gri dünyadan kaçmak için kodların dünyasına sığınıyordu. Bir gün çocukluğunda oynadığı Pentomino adlı bir tahta oyununu bilgisayara uyarlamaya karar verdi. Bu oyunda 5 kareden oluşan şekiller vardı. Ancak bilgisayarın işlemcisi zayıftı. Bu yüzden kare sayısını 4'e indirdi. Yunanca 4 anlamına gelen tetra kelimesiyle en sevdiği spor olan tenisi birleştirdi. Ortaya garip bir isim çıktı. Tetris. Alexey kodu bitirdiğinde ekranda yukarıdan aşağıya süzülen yeşil bloklar belirdi. Satırları yok etmek o kadar tatmin ediciydi ki Alexey kendi yazdığı oyunu test ederken çalışmayı bıraktı. Saatlerce oynadı. Sonra iş arkadaşlarına gösterdi. Onlar da işi gücü bıraktı. Oyun bir virüs gibi laboratuvara yayıldı. O dönemde internet yoktu. İnsanlar oyunu disketlere kopyalayıp birbirine veriyordu. Birkaç hafta içinde Moskova'daki tüm akademisyenler, doktorlar, mühendisler gizlice iş yerinde Tetris oynuyordu. Sovyet verimliliği bir anda düşmüştü. Ancak ortada bir sorun vardı. Sovyetler Birliği'nde fikri mülkiyet diye bir kavram yoktu. Bir birey bir şeyin sahibi olamazdı. Her şey devletindi. Alexey yarattığı bu başyapıttan tek bir kuruş bile kazanamadı. Oyunun hakları Elorg adında bilgisayar donanımı ihraç eden korkutucu bir devlet kurumuna devredildi. Alexey mutluydu çünkü insanlar eserini seviyordu. Ama akbabalar kokuyu almıştı bile. Oyun Macaristan üzerinden batıya sızdı ve burada hikayenin kötü adamı sahneye çıkıyor. Robert Stein. Stein, Doğu bloku ülkelerinden ucuza yazılım alıp batıya satan kurnaz bir İngiliz tüccardı. Tetris'i gördü ve potansiyeli anladı. Moskova'ya bir faks çekti. Hakları satın almak istiyordu. Ruslar İngilizceye hakim değildi. Faksı tam anlamadılar ve muğlak bir cevap verdiler.
Stein bu cevabı evet olarak kabul etti ve elinde olmayan hakları dünyanın en büyük medya patronlarından biri olan Robert Maxwell'e sattı. Robert Maxwell o dönemin medya kralıydı. Güçlüydü, zengindi ve Gorbaçov'la bile doğrudan görüşebiliyordu. Maxwell, Tetris'in bilgisayar haklarını aldığını sanarak milyonlarca dolarlık bir pazarlama kampanyası başlattı. Oyun Amerika'da, Avrupa'da satış rekorları kırıyordu. Paralar akıyordu. Ama ne Alexey'in ne de Rus devletinin cebine tek kuruş girmiyordu. Herkes, "Ruslar zaten teliften anlamaz" diyerek onları sömürüyordu. İşte tam bu kaosun ortasında Japon devi Nintendo yeni bir cihaz üzerinde çalışıyordu. Adı Game Boy. Cihaz harikaydı, cebinize sığıyordu. Ama Nintendo Amerika'nın başkanı Minoru Arakawa'nın dediği gibi, bu cihazı satmak için küçük çocukların değil, herkesin oynayacağı bir oyuna ihtiyacımız var. O oyun Tetris'ti. Nintendo bu görev için video oyun dünyasının Indiana Jones'u sayılan Henk Rogers'ı tuttu. Hank'e dediler ki, "Bize Tetris'in el konsolu haklarını al." Henk Rogers hemen araştırmaya başladı ve korkunç bir gerçeği fark etti. Piyasada Tetris'i sattığını iddia eden yarım düzine şirket vardı ama aslında hiçbiri gerçek haklara sahip değildi. Hepsi birbirine yalan söylüyordu. Henk çılgınca bir karar verdi. "Aracıları boş vereceğim, doğruca kaynağa gideceğim," dedi. Bir turist vizesi aldı, eline kamerasını aldı ve Şubat 1989'da uçağa atlayıp Moskova'ya indi. Bu intihar gibi bir görevdi. Çünkü ticari vizesi yoktu. Rus devlet kurumu Elorg ile iş yapmaya çalışmak, bir turistin Pentagon'a girip generalle görüşmeye çalışması gibiydi. Henk taksiye bindi ve Elorg binasına gitti. Kapıdaki askerler onu durdurdu. Henk elindeki Nintendo kartvizitlerini gösterdi, gülümsedi, ısrar etti ve bir mucize eseri içeri alındı. Toplantı. Toplantı odasına girdiğinde karşısında buz gibi bakan takım elbiseli bürokratlar, KGB ajanları ve oyunun yaratıcısı Alexey Pajitnov vardı. Henk, çantasından Nintendo için ürettiği Tetris kartuşunu çıkardı ve masaya koydu. "Bakın," dedi. "Sizin oyununuzu Japonya'da ne kadar güzel ürettik. Şimdi bunu tüm dünyaya satmak için anlaşmaya geldim." O da bir anda buz kesti. Rus bürokratlardan biri Nikolay Belikov öfkeyle ayağa kalktı. "Biz size böyle bir üretim izni vermedik," diye bağırdı. "Bu elindeki şey korsan. Sen bir hırsızsın." Henk şok olmuştu. O ana kadar Robert Stein'in ve diğerlerinin lisansı aldığını sanıyordu. Meğer yıllardır herkes Rusları dolandırıyordu. Henk o an hayatının kumarını oynadı. Yalan söylemek yerine dürüst oldu. "Ben de kandırıldım," dedi. "Ama ben diğerleri gibi değilim. Size çek defterimi getirdim. Hak ettiğiniz parayı, yani gerçek telif ücretini ödemek istiyorum. Sizi batıdaki hırsızlardan koruyabilirim." Bu dürüstlük Alexey Pajitnov'un dikkatini çekti. İlk kez bir batılı onları soymaya değil, ortak olmaya gelmişti. Ruslar Hank'e bir şans verdi. Ama durum çok karışıktı. Çünkü aynı günlerde sahtekar Robert Stein ve medya patronu Robert Maxwell'in oğlu da Moskova'daydı. Herkes aynı binada, farklı odalarda Tetris için savaşıyordu. Robert Maxwell gücünü kullandı. Sovyet lideri Gorbaçov'u arattı. "Bu hakları bize vermezseniz ticari ilişkilerimiz bozulur" diye tehditler savurdu. Rus bürokratlar korkuyordu. Maxwell tehlikeli bir adamdı. Ama Henk Rogers zekasını kullandı. Ruslara Batı hukukundaki sözleşme açıklarını gösterdi. Onlara kendi haklarını nasıl koruyacaklarını öğretti. Günlerce süren sorgular, pazarlıklar ve vodka dolu akşam yemeklerinden sonra Ruslar kararını verdi. Kibirli medya patronunu değil, dürüst ve tutkulu oyun yapımcısını seçtiler. El konsolu hakları Nintendo'ya verildi. Henk Rogers, imzalı kontratı kaptığı gibi uçağa koştu. Uçak havalanana kadar nefesini tuttu. Çünkü KGB'nin son anda fikrini değiştirip onu uçaktan indirmesi an meselesiydi. Uçak, Sovyet hava sahasından çıktığında Henk zafer çığlığı attı. Sonuç ne mi oldu? Nintendo Game Boy'u Tetris ile birlikte piyasaya sürdü. Cihaz 35 milyondan fazla sattı. Tetris bir dünya fenomeni oldu. Peki ya kötü adamlar? Robert Maxwell'in imparatorluğu borç batağında olduğu ortaya çıkınca çöktü. Kendisi bu olaydan kısa süre sonra lüks yatından denize düşerek şüpheli bir şekilde hayatını kaybetti. İntihar mı, kaza mı yoksa bir cinayet mi olduğu asla çözülemedi. Ama bu hikayenin en güzel kısmı paradan bahsetmiyor. Sovyetler Birliği 1991'de yıkıldı. Demir perde kalktı. Alexey Pajitnov, yani oyunun gerçek babası sonunda özgürlüğüne kavuştu. Henk Rogers arkadaşını unutmadı. Onu Amerika'ya getirdi. Seattle'da ona bir ev aldı ve bir şirket kurdular. The Tetris Company. Henk, Alexey'e dönüp şöyle dedi: "Bu oyun senin zihninden çıktı. Para da senin hakkın." Alexey oyunu yarattıktan tam 12 yıl sonra ilk kez kendi oyunundan para kazanmaya başladı. İkili bugün hala en yakın arkadaşlar. Tetris, basit bir bulmaca oyunu gibi görünebilir. Ama o 7 parça blok aslında bize şunu anlatıyor. En karmaşık duvarlar bile doğru parçalar doğru yere geldiğinde yıkılabilir. Bir dahaki sefere Tetris oynarken o düşen bloklara iyi bakın. Çünkü onlar bir bilim adamının yalnızlığını, bir iş adamının cesaretini ve bir imparatorluğun çöküşünü taşıyor. Mikro hikayeleri izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu casusluk hikayesini beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Sizce Henk Rogers'ın yaptığı cesaret miydi yoksa delilik mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere.